Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Ben Gökçe. Bugün sizlerle birlikte bol bol hareket edeceğimiz, aynı zamanda hayal gücümüzü kullanacağımız çok eğlenceli bir egzersiz yapacağız. Egzersizimizin ismi Koşan Atlar. Şimdi egzersizin içerisinde atların yaptığı eylemlerle ilgili bazı komutlarımız olacak. Mesela atlar ne yapar? Aynı egzersizin isminde olduğu gibi koşar, değil mi? Şimdi ben size koşmak dediğimde ellerimi ritmik biçimde bacaklarıma vuracağım. Aynen böyle. Ama ben size başla komutunu verdiğimde bu ritmi biraz yavaşlatarak vuracağım üst bacaklarıma. Aynı yürümenin ritmi gibi. Şimdi mesela atlar başka ne yapar? Engelden atlar mı? Evet, engel çıktı ya da engelden atladı dediğimde de bir kez zıplayacağım. Aynen böyle. Şimdi atlar mesela koşarken çamurların içinden geçebilir mi? Evet, geçerler. Çamurdan geçiyor dediğimde de bu kez hepimiz ellerimizi, bacaklarımızı, kollarımızı böyle serbest sallayacağız. Bir tane daha komutumuz olacak burada. Mesela atlar bu koşuyu yaparken sağda ya da solda bizim fotoğraflarımızı çeken insanlar olduğunu hayal et. Ve sağ taraftakiler fotoğraf çekiyor dediğimde sağ tarafa doğru ellerimizi sallayacağız koşarken olduğumuz yerde. Aynen böyle. Solda çeken biri var dediğimde de koşarken sol tarafa doğru el sallayacağız. Şimdi eğer komutları biraz olsun böyle aklında tutabildiysen başlayalım mı seninle birlikte? Böyle bir geziye çıkalım atlarla birlikte. O zaman geziye hazırsanız atlar yavaş yavaş yürümeye başladı. Aa, önüne bir engel çıktı. Sonra birden koşmaya başladı. O da ne? Çamurlar geldi. Çamurların içinden geçiyor atlarımız. Ellerini kollarını sallamayı dene siz de. Ve sağ tarafta fotoğrafımızı çeken biri var. Şimdi de solda var. Tekrar yavaşladı, yavaşça yürümeye başladı. Sonra birden bir engel daha çıktı. Yeniden hızlandı, koşmaya başladı. Çamurların içinden geçiyor ve sağda fotoğraf çekene el salla. Sol tarafta da sallayın. Ve tekrar yavaşladı. Yeniden yavaş yavaş Ve durdu. Ah! Ben bu egzersizi yaparken çok eğlendim. Muhtemelen birkaç kez daha tekrar edeceğim. Eğer siz de bu egzersizi çok sevdiyseniz evde dilediğiniz kadar tekrar edebilirsiniz. Aktif ve sağlıklı kalmak için evde hareket etmek çok önemli. Bir sonraki egzersizimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.